Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, donut yapıyoruz. Çocukların çok sevdiği, yemesi gayet eğlenceli, güzel bir tarif. Öncelikli olarak bir tane kuru mayamız var. Bir su bardağı ılık sütüm var. Yarım çay bardağı kadar da toz şekerim var. Şöyle bir karıştırıyorum. Ardından şöyle yarım çay bardağından biraz daha az tereyağım var. Erittim. Onu da ilave ediyorum. Bir tane de yumurtam var. Hepsini şöyle karıştırdıktan sonra ardından ununu ilave edip yumuşak bir hamur elde edeceğim. Bir fiske de tuz atacağız içine. Unu yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzu iyice yoğurduk. Yaklaşık üç buçuk su bardağı un kullandım ben. Gayet yumuşak, güzel bir kıvamda. Artık yarım saat kadar biraz dinlenmesi ve mayalanması için ılık bir ortamda bekleteceğim. Ardından şekil verip hamurlarımı kızartacağım. Hamurumuz mayalandı. Bu kadar mayalanması bizim için yeterli. Şöyle tekrar şöyle bir yoğurup tezgahımın üstüne alacağım. Hamurumun tamamını tezgaha aldım. Bir merdane yardımıyla açıyorum. Hamurumuzu güzelce açtık. Şöyle bir kalınlıkta. Ardından bir bardak yardımıyla kesiyorum. Hamurlarımı yuvarlak bardakla kestikten sonra şöyle bir su şişesinin kapağıyla tam ortasından delik açıyoruz. Bu şekilde. Bütün hamurlarımı aynen bu şekilde yapacağım. Daha sonra kızgın yağda kızartıp servise hazırlayacağız. Hamurlarımın hepsini bu şekilde kestim. Ee, bir on on beş dakikada tezgahın üstünde dinlendirdim. Artık kızdırmış olduğum yağda orta ateşte kızartıyorum arkalı önlü. Hamurlarımızın hepsini bu şekilde kızarttıktan sonra e, benmari usulü erittiğimiz çikolataya beyaz çikolata ve sütlü çikolata batıracağım. Birazcık çikolata soğuduktan sonra üzerini süsleyeceğiz.
Donutlarımızı servise hazırladık. Biz bu şekilde süsledik. Siz farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.